Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Nana kahramanını oynayacağım. Mistbender sis bükücüler kostümüyle birlikte. Videoya konuk olarak Berke, Münir, Mert, Batu Amar hoş geldiniz canlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şu kar efekti de güzel ha. Kışta geliyor ki uf. Acayip enerjik hissediyorum kendimi. Nana'yla neler yapacağım. Kostüm çok güzel ya. Efektlerini göreceksiniz arkadaşlar. Miyav. Oo, oğlum Nana çok seri itiyor la.
Evet abi itiyor.
Şuraya doğru atalım bakayım. Alalım mı ne?
Bekleyin ona şimdi değil şimdi değil bekleyin sırası var onun.
Oo. Adam davşan davşan.
Smite'ım yok. Smite'ım yok.
Nasıl yok?
Atlas tutuyorum.
Vur buna vur.
Hadi hadi baba hadi hadi, hadi. Davşan olacak o, davşan davşan. Alev atışı. Güzel, tamam.
Af yok. Af yok. Torba orman oynuyor abi kendinize gelin.
Oğlum abi kaptırmışsın şeyi, af yok diyorsun ya.
Abi smite'ım yoktu ben. Ya abi sen rahat olsana ya.
Neyse tamam.
Gayış gibi oynayacağım. Gayış edition abi.
Gayış Edition. Hadi bakalım. Zax bayağı sıkıntı yaşayacak. <laughs> Ay arkadaşlar. Of of. Beleşin Zax böceği. Vur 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 vur. Beleş altına. Nice. Alta geleyim mi? Manam yok ama.
Yok gelme gelme. Ben gank atmayacağım. Ben sadece şu an orman kasıyorum. Stack topluyorum.
Aa, ben oynarken abi gel oraya gel buraya, kendin oynarken. Neyse ya.
Sen izle ya.
Neyse ben dört olduktan sonra gideceğim sağa sola.
Kardeşim.
Hızlı hızlı dört olayım da. Bir base atarım.
Bunu getirdim buraya.
İyi yaptın.
Kaçın.
Lan oğlum bıraksana benim farmımı.
Abi ben o bir şey Allah olsun.
Aldı tamam, mavin gittim görürsün şimdi.
<chuckles> Osman abi dakika kaç?
Bilmem. Dak dakika kaç stacks'in delikanlı gibi.
Dakikaya bak Osman abi dakika kaç? elli. Kur'an çarpsın kırk altıyım. Bak şimdi elli olacağım.
Yürü la, S S at, inanmam.
Atıyorum. Kur'an-ı Kerim çarpsın atıyorum bekle.
Tamam oğlum çarpılacağım dur ya. Haydi bakalım, o yukarıda bir şey olacak gibi ha.
Aldım ben.
Kaplumbağaya baksana.
Bir şey olacak gibi derken. Münir'i baydılar ha.
Kaplumbağa almayacağım. Şu an değil.
Oo bu ne rahat. Ormancı ya.
Hepsi geldiğine göre.
Geliyorum. Atlas oyun yapabilir. Dikkat şuraya atayım, oyun yapamasın.
Berke yaptı oyunu abi.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Sapla.
Harika.
Biz bu oyuna geçen pazartesi başlamadık Osman Bülbül.
Hadi hadi boş yapma. Çay koy.
<chuckles> Koyuyorum abi potu.
Lala onu yakala gidiyor. Tamam burayı alırız alırız.
Gusion abi Gusion.
Saldır saldır.
Arkadaşlar kostümün efektlerini nasıl buldunuz? Ben bayağı beğendim. Lütfen yorumda belirtin. Adam orada şimdi. Tamam güzel. Tertemiz tertemiz.
Osman abi.
Efendim. Aa Zex.
Abi
Yeni iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörtte Trabzon'a geleceğim.
iki bin yirmi dörtte.
Pardon.
Yarın.
Ciddiyim bu arada. iki bin yirmi dörtte Trabzon'a geleceğim Osman abi.
Bu, buraya bir yardım lazım.
Buluşuruz seninle.
Alev atışı.
Ha,
Sniper. Alfa geliyor. Yakalanacak ya yakalanmadı. Ürküttün adamı. <laughs> Nana'nın tavşanını gören yolunu değiştiriyor. Kapağın resmi mi olsun şey resmi diyorum başlığı.
Olur.
Evet arkadaşlar iki sıfır iki başladık. Gayet iyi. Alt tarafa şimdi gideceğiz. Clint tek başına dörtlü girdi bizim takım ama. Oy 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 çıkabilecek mi? Yok. Onlar affetmez. Şuraya bir bırakacağım. Bak geliyor geliyor bırak. La oğlum. Şunları alalım hemen.
Çok sıkıntı.
farmı tut abi orada.
Üst taraf gidiyor. Yetişiriz yetişiriz. Base atıyor adam.
Alırız bence Osman abi maçı. Ne diyorsun?
Kablo abi.
Base atıyor. Alırız ya. Çünkü mid oynuyorum ya.
Abi dörtte girsene Osman abi.
La ben niye giriyorum? Sen gireceksin.
Abi sen nasıl mitsin ya?
Oo.
Abi videona dislike atacağım.
At.
<chuckles>
Oğlum etkileşim etkileşim bir şey olmaz.
Alp orada. Öldü o öldü o baba öldü. Bırak bırak sal sal sal. Harika. Oğlum bu tank oynayan çocuk kim lan? Harbiden biliyormuş ha işi.
Abi zorba görmüyor musun adam?
Geçen pazar başlamadık.
<laughs> Üst kule gidiyor ama.
Tutarsın abi. Tavşan at.
Direct'ı tekleyemem. Ben base atayım. Oraya gitti. Arkadaşlar oyundan ziyade kostümün efektlerini göstermek istiyorum. Bir ultiyi tam adam akıllı gösteremedim. Onu da birazdan Lolita beş kişinin kafasına vurduğunda penta atarak taçlandırırım, öyle düşünüyorum.
Bunun LoL'den haberi var mı bu, mu bu muhabbette konuşamadım.
Yok.
Neyden?
<chuckles>
Onun henüz haberi yok. Free gold.
Hah, görmedim.
Hadi la.
Kaldı o bende. Oy. Lan Clint vurma.
Allah.
Aha.
Aylin!
Sakin. Niye bağırıyorsun oğlum?
N- Niye bağırıyorsun millet içinde? Ha, değil mi?
Benim psikolojik sorunlarım var abi.
Tam onu biliyoruz zaten.
Of, Aldous oyuncu ya.
Abi bir şey geliyor yine ya.
Abi kimmiş o Murano falan hayırdır?
Babowski. Güzel bir fight lazım bize.
Fedai nerede, burada mı?
Aha, aha.
Belki oynadığın gibi ultim var, haberin olsun. Kule altına.
Hı, fiske yok.
Neyse alalım bakalım orada.
Osman abi iki yüz elli isteyeyim.
Şu an ne yapman lazım senin?
Tek atması lazım.
Tek atacağım birazdan. Zınk.
T F var. Gel uç gel.
Ananı satayım ben ya.
Ne oldu abi?
Ama yok ya, al- alfa tuttu.
Şarj uyarısı geldi ekrana ya.
Telefonu duvara vursana.
Kafayı yiyeceğim ya.
Ben de ben de.
Zax'ın cana bak.
Ne geliyor?
Çok iyi, çok iyi. Geri geri. Bir base atayım. Evet arkadaşlar, üç sıfır yedi gidiyorum. İyi başladık oyuna.
Şu an, şu an aldı.
Bizim Aldous.
üç vuruşta alır adam.
Ulan ben de diyorum niye Aylin diye bağırıyor.
Ananı avradını ya. Osman Bülbül!
Ne oldu, adamlar ne yaptı?
Hamsi tava yaptı.
Lord abi sen tek başına. Nanayla.
Çok güzel. Kana susamış oldum. Yakala yakala yakala. Tut tut tut.
Uy, ikide iki. Hareketi gördün mü? Çapraz atış yaptım.
Mükemmel mükemmel.
Askerde öğrenmişim onu, biliyor musun?
Anlaşıldı hocam.
Askerlik taktiklerini Mobile Legends'da uyguluyorum.
İşte bu.
Şunu alırsam var ya on numara olacak.
Bak bakayım aldım üstünde mi?
Oy oy oy.
Mert, Mert bıraksana. on iki olsun. Sıfırlansın.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Saldı. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Oraya gelemem.
Ananı satayım ben ya.
Aa, bana bir şey yapacaklar Lord orada. Toplu.
Yukarıda bizimkiler. Atlas şurada.
Hı hı. Atlarsan kafasına. Atlatırız onu.
Çok güzel.
Ben gittim ya Allah bismillah.
Geldim arkandayım.
Uf. Hadi oğlum, hadi oğlum. Acıma.
Acımıyorum abi.
Helal, helal. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Nana'nın kostümü bu şekildeydi. Güzel bir gameplay'di. Ben oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Arkadaşlar elinize sağlık.
Eyvallah eyvallah.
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 M V P Batu M V P aldı değil mi? Helal olsun be. Evet canlar, bir sonraki gameplay'de görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.